Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öncelikle bu videoda anlatılanların hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Türkiye'de yatırım tavsiyesini sadece portföy yönetim şirketleri ve aracı kurumlar verebilir. Lütfen bunun bilincinde olarak videoyu izlemeye devam edelim. Bugün arkadaşlar üzerine konuşacağım ve Borsa İstanbul'da büyüme şirketi denilince ilk aklıma gelen şirketlerden birisi olup bu şekilde bir piyasa değeriyle işlem görmesi 3 milyar liralık bir şirketten bahsediyor olacağız ve bu şirket KALEKİM, Kale Kimyasalları. KALEKİM bir ham madde şirketi, birçok alanda faaliyet gösteren bir şirket. Bunları detaylı bir biçimde hem finansalları açısından, faaliyet yılı sonuçları açısından hem de yatırımcı sunumu açısından değerlendiriyor olacağız. Arkadaşlar yatırımcı sunumunun girişinde Avrupa, Orta Doğu ve Afrika bölgesinin lider yapı kimyasalları üreticisi adında bir başlık var. Daha sonra içerikte ise rekabet avantajlarından, büyüme alanlarından ve 2023 yıl sonu beklentilerinden bahsediliyor. Tabii 2023 yıl sonu beklentilerini Kalekim'de aldık. İnanılmaz derecede bir iyi bilanço geldi. Zaten geldiği günde çok büyük bir atak gösterdi. Fiyat kazanç oranı neredeyse çok çok yukarılara gitti. Ancak biliyorsunuz ki büyüme şirketlerinde fiyat kazanç oranına bakmak çok da sağlıklı değildir. Şimdi rekabet avantajlarına baktığımızda yüksek otomasyona sahip, düşük sabit varlık kullanılan üretim olarak bir başlık var. Düşük kaldıraç oranına sahip güçlü bilanço dediğimiz, az önce de bahsettiğim bilanço açısından enflasyon muhasebesi uygulanmış olmasına rağmen çok ciddi hem ciroda hem karlılıkta bir enflasyon muhasebesi uygulananın da üzerinde bir artış gördük. İnşaat sektöründe ise altyapı projeleri, toplu konut diye bir başlık ve de kentsel dönüşüm ve yenileme diye bir başlık var. Şimdi burada detaylara bakacak olursak toplu konut projeleri, hastaneler, kamu binaları, köprüler, tüneller, barajlar, limanlar şeklinde ayrılmış. Kentsel dönüşümde ise konut ve ticari amaçlı gayrimenkul, kamu binaları, oteller ve hastaneler diye bir pazarda faaliyet gösterdiğini söyleyebiliriz. Kentsel dönüşüm yenileme pazarına odaklanan kısım bu tarafta bakın fonksiyon grafiğinin yukarısında sağ tarafında, altyapı ve konut projelerine odaklanan kısımsa biraz daha basık olarak sol tarafta kalıyor. Kâr marjı açısından ortalama üstünde kâr marjı sağlayan kentsel dönüşüm tarafı, ortalama bir getiri sağlayansa Altyapı projeleri, toplu konut tarafı. Şimdi çeşitlendirilmiş ürün gamına çok çok değinip sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden buraları hızlıca geçeceğim. Şimdi yaygın satış ve dağıtım alanı Türkiye pazarı diye bir başlık var. KALEKİM yurt içi satış ağı, bayi, alt bayi, yapı market, kurumsal dijital kanallardan oluşmaktadır. KALEKİM Türkiye'nin 72 ilinde 258 bayi ve 81 ildeki satış noktalarından oluşan yaygın satış ağı ile perakende kanallarına başarıyla hitap eden etkin yüksek bir dağıtım modeline sahiptir. Şimdi yapı marketler tarafına baktığımızda birçok bildiğimiz zaten şey var, oluşum var. Yani Koçtaş bunlardan birisi. Dijital kanallarda ise 144 renk 2018'den itibaren bu iki sektörde faaliyet gösteriyor. Şimdi tabii bir de bayilerin nerede olduğu da çok önemli. Yani ne tarafa satış yapıyor şirket. Bakın buraya baktığımızda genellikle uluslararası pazarlarda, Orta Doğu'da birçok alanda faaliyet gösterdiğini söyleyebiliriz. Bakın Kenya'da lisanslı üretim devam etmektedir şeklinde bir açıklama var. KALEKİM 80'e yakın ülkede 193 bayili uluslararası müşterilere ulaşmaktadır denilmiş. Yüksek otomasyona sahip düşük sabit varlık kullanılan üretim deniliyor. Şimdi bakın burada Türkiye haritası üzerinde tek tek gösterilmiş. Kuru harç tesisleri, lojistik maliyeti ve karbon ayak izini en aza indirmek için bölgesel olarak konumlanmıştır diye bir bilgi verilmiş. Karbon ayak izinin sıfıra indirilmesi ilerleyen süreçlerde şirket adına çok olumlu. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye'nin 2050 yılında net karbon sıfır emisyon hedefi var. Yani 2050 yılında tamamen bu çevreye zarar veren, sıklıkla karbondioksit üzerine üretilen enerjileri kullanmıyor olacağız. Yüksek iç verim oranı ve performansı ile piyasanın en iyilerinden denilmiş. Öz kaynak oranı karşılaştırılmış burada da. Şimdi özetle bakarsak düzenli bir büyüme görebiliyoruz burada. 2018'den 2022 yılına kadar ki 2023 yılı da çok çok iyi geçti. Yani bu tarafta ben hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yatırımcı sunumu da gayet başarılı hazırlanmış. Şimdi faaliyet yılının sonuçlarına gelecek olursak 2024 beklentileri beni çok şaşırttı. Neden çok şaşırttı? Bakın şuradan size hemen açıyorum. 2024 yılı beklentileri. Net satışlar dolar bazında %5 ve %10'luk bir büyüme tekabül ediyor arkadaşlar. Beklenti bu şekilde. Yapılan yatırımların 700-800 milyon TL'ye ulaşması bekleniyor ve bu 15.02.2024 yılından itibaren oluşan beklenti. Yani bu yatırımcı sunumu yaklaşık 3 ay önce hazırlanan bir sunum. Gayet başarılı. FAVÖK marjındaysa %20 %25'lik bir yine artış bekleniyor. Şimdi bunlar çok önemli. Neden önemli? Şirketin şu anda 3 milyar liralık bir piyasa değeri olduğunu düşünürsek dolar bazındaki %5 %10'luk büyüme ilerleyen süreçlerde gerçekten şirket adına çok olumlu.
Bunları söylemeye, konuşmaya değer olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilanço kısmında da zaten son videonun girişinde bahsettiğim üzere herhangi bir sıkıntı yok. TL bazında sadece grafik şu anda çok istediğim lokasyonda seyretmiyor. Yani ben 24'ün altını görmek istemezdim, 24.5'un altını. Şu anda 24.5'un altında seyrediyoruz ki buranın altında haftalık kapanış oldukça tadımızı kaçırabilir. Dolar bazlı grafikte ise yine aynı şekilde 0.76 önemli olarak gördüğüm bir seviye. Buradan henüz bir tepki almadık. Belki biraz daha buralara sarkıp yukarı seyredebiliriz. 0.86'da bizim ilk direnç bölgemiz olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak kale kimyasalları ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.